Tak çizgisinin hemen önünde Rozier var bakalım ona atacak şimdi ona attı. Yanına da Enkudu sokuldu. Enkudu 3 rakibinden sıyrılmayı başardı Enkudu. Tekrar top Enkudu'da. Ne yapacak Enkudu? İçeriye doğru. Bir gol bir... bir... işte. Ben sana bu bakar. Az önce kaçırdı. Şimdi attı. Kevin Enkudu. Altı çizilmesi gereken hareketler. Bu arada bir dış Gidiyor gol. İnanılmaz bir gol geldi. Gayet üzerine konuşmaya çalışırken de gözü de ekrandaydı. Orada ne oluyor acaba diye. Çünkü Bernard Mensa toplam buluştuktan sonra ceza sahasında bir direklik yaptı. Bernard Mensa ikinci yarıya adeta golle başlamış oldu Beşiktaş. Ben de bu arada mesela... Ha e, tamam. Irfan yereden... Zaten... içeriye girdi dışarıya doğru. 3-0. Sana mesaj okutmak yok sana mesaj okutmak yok. Hayatta Beşiktaş Radyo'nun e, bu artık mottosu bu. Sen mesaj okuyamazsın. Sen mesaj okurken Beşiktaş golü atar. Ve yine sol taraftan. Verler mesaj. İçeriye gireceğiz masasına. Verler Mesa Topa hala kendisinde. Savunma arkasına. Abu Bakar! Gol gelebilir! Ve gol! Gele öncesinde Osak Bayrağı var mı? Berber Mesah golü attı ama gol sericini yaşamadan önce bir vara gidilecek bir bakılacak mı diye bir hemen orada bir soru işareti var. Dördüncü gole imzayı attık ama Berber Mesah'la bir bakalım. Tabii futbolcularımız gol sericini yaşıyorlar. Yine Berber Mesah harika bir şekilde yükseldi.